Merhaba. Herkese merhabalar. İşte ben kayıtı başlattım zannetmişim. Ama başlatmamışım. Şaka gibi ya. Şaka. Burada buralarda falan başlamıştım. Efsane olduğu için efektlerim geldi. Efsane modumu aktifleştirdim. Yani geçen daha doğrusu dün aktifleşmemiştim. Aktifleştirmemiştim. Çünkü o zaman sonra ay, o zaman şu efsaneleştirmek şimdi birazcık daha Allah Allah bir şey mi ya? Gene kayıt. Normalde, normalde bugün Java videosu gelecekti ama kaybetmişim Java. İşte Java dünyam silinmiş. Vallahi gelmedi. Hatta ben demiştim arkadaşlar. Size söylemiştim hatta zaten demiştim ki ee, bir şey yaptık falan demiştim. Sağ olun. Herkes Siz de almayı düşünmüştüm. Bir bin iki falan kişiyiz şu an. Yani abone olarak. Siz de alacaktım. Ama bozuldu işte. Biraz milyon milyon. Bu videoyu izledim. Sesim çok düşük gelmiş. Ondan dolayı birazcık yüksek ses yine sesim düşük gelebilir. Yani. Ondan sonra burada mikrofon taksanız iyi olur. Yani çünkü içerideki seslerde hiç anlaşılmaz. Ay çok güzel. Adam olana gönül verdik. Ben Türkiye.
Adam onlara gönül verdik diyor da. Kimse adam değil. Benim düşüncem. Haklıyım yani. Ben niye kazma yapmadım ki? Neyse ben burada son işte tamam hadi. Ama bak güzel olmam lazım. Çünkü benim şansım yoksa oyunum bozuktu. Bir de karlı yerlerde de. Ben kendime yemek yiyeceğim abi. Açlığım yok ha. Böyle birazcık abi orada da var. Acaba ben spawn'ımı geri döndüm. Bir saniye geliyorum. Evet geri geldim. Abi bak. Dur benim bir, bir haksızlıklar vardı değil. Koşamıyorum. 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 Şu an koşamayacağım bak. Bak. Aa, ne yapacağım? Ölmemem lazım. Bak ölmemem. Sesim gidiyor. Üç tane yemek şöyle değil mi ya? Aferin tamam. Time you. Ama arkadaşlar yani. Bileyim artık. Ben ne yapıyorum çıkartıyorum. Çok.
Evet arkadaşlar, şimdi çıkıyorum. Bay bay ben. Evet arkadaşlar. Geri geldim, Roblox'a girdim de Roblox'taki hesabım yok.
Bu aptal zombi mi bilek güreşini deneyecek ha? İşi
Selam, bugün A T V safarisine gidiyoruz ve siz de götürüyoruz.
Ee, bu niye kas? Evet. Ben artık da bunu giyiyorum. Sonra
Zengin ve yoğun lezzetiyle Dark Roast kahvemizi deneyin. Yeni Nescafe Gold Roastery serisi Dark Roast.
Seyahatlerinizde bağırsak dengeniz bozulmasın. Enterogermina probiyotik içeriğindeki milyarlarca iyi bakteriyle sindiriminizi düzenlesin, tatilin keyfi doyasıya yaşansın. Siz hazır olun ya da olmayın, bağırsaklar hazır.
Enterogermina.
Aramızda bir hayalet var. Bunun kim olduğunuysa hiç kimse bilmiyor. Oyunu bitirebilmek için bir ekip olarak hareket etmeli ve hayaletin kim olduğunu açığa çıkartmalıyız. O bizim en zayıf anımızı bekliyor olacak. Hayalet moduna geçtiğinde ise karşısında durmak imkansız. Eğer aramızdan birisi hayalete yakalanıp ona kurban olursa o da hayalete dönüşür. Bir takım olarak oyunu bitirebilecek miyiz yoksa hayalet hepimizi avlayacak mı? Ayrıca içeriği beğenirsen...
Teşekkür ederim.
Hadi lütfen ama.
Arkadaşlar benim çok fazla demirim var ve sizinle paylaşmak istiyorum ama hayalet olmadığınıza dair bir kanıt sunarsanız bana.
Ben elimde hala çiçekle geziyorum.
Bu yeterli bir kanıt.
Abi Yusuf'tan ses soluk çıkmıyor bu arada. Bakayım ne yapıyor. Oo, demir seti ge- çekmiş geliyor şu an. Yusuf kork- korkutuyorsun ha.
Arkadaşlar ben sizi korumaya geliyorum. Merak etmeyin o yüzden.
Ben Yusuf'tan şu an çok korkuyorum söyleyeyim.
Artık hayalet düşünsün. Hey hey hey, elinde çiçek olan adam buraya bak.
Evet.
Al.
Aa, teşekkür ederim. Yusuf, e, bu çakılları koyarak çıkan sen misin buradan?
Evet.
Bu kadar çakılı nereden buldun <laughs> sorabilir miyim acaba?
Tam olarak elliden fazla çakıl kazdım.
Abi ne yapıyorsun?
Ve hiç çakmak taşı çıkmadı. İnfaz. Creeper geliyor, tamam sıkıntı yok.
Abi o kadar o kadar beklemiyordum ki suyuma uzanamadım ya.
Hiç bak. Bak seni, bak seni Creeper'dan,
Yusuf'un çakılarına bakıyordum, bir baktım arkamdan biri beni dürtüyor aşağı doğru.
Creeper'dan korkmak.
Ben en başından beri söylüyorum influencer sas diye.
Şu an bence de sas yani.
Yani
Ya ölseydim orada.
Hayalete dönüşürdüm.
Evet, doğru. Yusuf şu an boşluğa bakıyor. Evet.
Ben şu anda ağaçları düşünerek bir kitap yazıyorum.
Şiir yazıyor. <laughs>
Şiirim hazır olduğu zaman hepinizi okuyacağım arkadaşlar.
Koordinat takip etmek kadar kötü bir şey yok ya.
<laughs> Özellikle Influen'in verdiği koordinatları.
Şiirim bitti.
Bakalım.
Az kaldı.
Ben Yusuf da Sas. <laughs> Merhaba Peach. Selam Peach. Nasılsın Peach? İyi misin Peach? Ben iyiyim Peach. Evet iyiyim <laughs> Peach. Yaklaşa bak. Hayalet değilim Peach. Sadece iyiyim Peach. Teşekkür, teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, Yusuf hayalet değil. Çok anlamlı bir şiir yazmış. Orada Nether'a gitti.
Yusuf bizi beklemeden geçti. Yusuf bizi beklemeden geçti.
Abi nereye gitsem artıyor.
Şunu alalım.
Ha.
Tamam.
Yalnız burada
Baktan bir...
Abi Bastion.
da var.
Karşıda da Bastion var burada.
Bir dakika.
Oo!
Neler çok.
Burada arkadaş olmak istemeyen bir canlı var. Onu öldürme.
İndirelim.
Hayır, hayır, hayır.
Artık çok geç.
Neredesiniz siz? Şeyde misiniz?
Nedir değil.
At, altın, yumurtayı. Aa, parlıyor.
Aa!
Abi inanılmaz ya.
Ne? Abi ama cidden mi? Gel buraya, <laughs> buraya gel, buraya gel, çabuk ol. Takip edin, takip edin, takip edin. İmplant, benim Ender Pearl'üm var. Seni bilmiyorum ama ben kaçıracağım.
Hayır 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 hayır.
İmplant kaç şuradan.
Ha. Hayır.
Abi işte bu.
Hayır, hayır.
<laughs>
<laughs>
No.
Yusuf gel buraya.
Hayır. Arkadaşımı öldürdün sen.
Hayır, hala arkadaş olabiliriz.
Abi ben mis gibi kıyafet.
Ben ben arkadaş olmak istiyorum seninle, gel.
Hayır, ben istemiyorum, gideceğim.
Ah.
Hayır hayır gel buraya gel. Lütfen gel lütfen. Hadi.
Oh.
Gel buraya. Hayır ya.
Tamam.
Of, az daha yakalıyordum ama Pearl attı ya. Tam aşağı atacaktım var ya.
Abi yukarı çıkıyordum, baktım bloğum bitmiş. Oo, çok kötü benim için.
Abi ya şey craftlıyordum. E, altın kask craftlıyordum piglinler bana saldırmasın diye. Bir de ne göreyim?
<laughs>
O ne öyle?
Bir de ne göreyim, üzerime gelen bir Peach var.
Bir dakika.
Lazım bana.
Bir dakika, ne oluyor?
Beşine doğru gittiler. Gel Peach. Gidelim.
Biz Bastion lootlayalım bu arada onlardan önce.
hadi arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.